Hadi iyisiniz. Akşama iş ayarladım size.
Ne işi be?
Burhan abi dahil hepimiz Kumkapı'ya gidiyoruz.
Oh be.
Tereyağı gibi oldu vallahi.
Lan bir durun be. Önce levanı görelim.
Önce iş sonra para bal çiçek. Arı çiçeği görmeden bal verir mi? Vermez.
Ulan kopra az çakal değilsin ha. Armudu amuduyla götürürsün bize de kalır sapı. Paramı isterim arkadaş. Para yoksa şarkı da yok.
Doğru diyor vallahi.
Ne doğru söylüyor lan? Greve mi gidiyorsunuz? Vallahi sıkmayın canımı, alır başımı giderim turneye. Zaten iş teklifi de var.
Külahıma anlat sen onu benim. Hangi pavyonun gülü ne iş teklif etti acaba? Biliriz biz senin turneleri kopracığım.
Hakikaten geçen yaz sen kayboldun bir iki ay. Cık, ne turnesi gene bu?
Ay ne turnesi olacak? O bar senin, bu meyhane benim turnesi. <laughs> Kucaktan kucağa yani Bekir abi. Anlarsın sen onu.
Ben anlamam Balçiçek. Evlendikten sonra olmuyor biliyor musun?
E sıkıyorsa olsun istersen Bekir abi. Vallahi Kadriye seni kulaklarından tavana asıverir görürsün gününü.
Çık ulan dışarı dallama! Kimin çenesi paçası dağılacak göreceğiz şimdi. Çık ulan dışarı! Davut! Çık ulan! Alo!
Oo kimler gelmiş? Ulan sen ne zaman adam oldun da benim kapıma dayanıyorsun sapsız armut?
Ulan satın alaydın bari eline. Erkeksen bırak o bıçağı.
Kavga var, kavga var! Davut abiyle Murat abi orada kapışıyorlar. Ne oluyor be? Davut abiyle Murat abi orada kapışıyorlar. Kavga var!
Bırakmadın sünnet çocuğu, bırakmadın.
Bırak o susalı baba.
Burhan, Burhan bırak o bıçağı bak elinden bir kaza çıkacak.
Çekil Bekir, olan sana olmasın. Kimse yaklaşmasın.
Davut gel. Elini belaya sokma gel. Davut gel.
Kapat çeneni be! Al sana!
Baba bırak baba. O dongurla uğraşma baba.
Ulan el kadar çocuğa mı göz diktin ha? Mahalleyi zehirlediğin yetmedi mi?
Burhan abi.
Zehirledi diye çıksın ortaya lan! Bir gün babalık yaptın mı Kadir'e be? İskele babası!
Murat dikkat! Ulan sen adam mısın be?
Ulan ayırın şunları be.
Cebinde levan var diye adam mısın be? Nereden patlattın o paraları biliyoruz hepimiz.
Allah.
Bana bak lan. Sen önce aç karnını doyur, lavuk!
Burhan yapma!
Hele o bıçak babama bir değsin.
Gülnaz.
Gülnaz.
Hele bir değsin. Ben seni parça pinçik etmez miyim ulan?
Kavgayı başlatan baban Yelloz.
Çekilmesin.
Şimdi.
Şimdi.
Yapma.
Babamı.
Gel buraya.
Babam. Babam.
Davut iyi misin? Davut ne oldu?
Burhan abi geç.
Burhan.
Baba yürü baba.
Hadi git, hadi yürü.
Bittin ulan! Parçalayacağım! Parçalayacağım seni! Lime lime doğrayacağım seni! Yaktım ulan seni! Bittin!